Bugün Kırklareli'nde bir demokrasi havası rüzgarı esiyor. Kırklareli Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Genel Meclisi'nin ön seçimi yapılıyor. Bu Kırklareli halkına ve Cumhuriyet Halk Parti'ye hayırlı uğurlu olsun. Kırklareli'ne faydalı olacak arkadaşlarımız da seçimde kazanan arkadaşlarımızın her zaman arkasında olacağız. Kim kazanırsa kazansın Cumhuriyet Halk Partisi kazanacaktır. Bu anlamda ben de aday adayıyım. on yıllık bir genel meclisi tecrübem var. Bu tecrübe içerisinde deneyimlerim, birikimlerim alanlarda, meydanlarda, her yerde bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri bulundum. Hala da bulunmaya devam ediyorum. Şu anda Kırklareli için her türlü işin döndüğü İl Genel Meclisi'nde çalışacak arkadaşlarım da inşallah Kırklareli için olumlu işler yapar diyeceğim. Faydalı olması dileğiyle ben de Kırklareli halkına ve Cumhuriyet Halk Partilere çok teşekkür ederiz. İnşallah kazanan Cumhuriyet Halk Partisi ve Kırklareli olacak.
Belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Öncelikle değerli basınımıza teşekkür ediyorum. Bugün burada bizimle birlikte olan üyelerimize, e, bizleri desteklediği için teşekkür ediyorum. on yedi aday adayı arkadaşım var. E, maksimum beş, minimum üç aday işaretleyerek seçime giriyoruz. Umuyorum ki belediye başkanlığı seçimi sonucunda e, maksimum oyla şehrimiz içerisinde, içinde birlik ve beraberlik içerisinde e, şehrimizi yönetecek en güzel arkadaşlarımızla çalışmalarımıza devam ederiz. Bizlere verdiğiniz destek için de e, tüm kamuoyuna, halkımıza teşekkür ediyorum.
İl Genel Meclis adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Öncelikle Manşet Haber'e teşekkür ediyorum. Ee, bizler e, bölgemizin doğal kültürel varlıklarını korumak, sosyal yaşamını korumak için yıllarca yaptığımız mücadeleyi bir üst seviyeye çıkarmak için İl Genel Meclisi'ne aday adayı olduk. Ee, herkesin desteklerini bekliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Ee, söylemek istediğim, e, öncelikle partimize teşekkür ediyoruz. Böyle bir demokratik bir ortam sağladı. Bir demokrasi şöleni daha yaşıyoruz.
E, kaybedenin olmadığı, e, kazananın Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacağı, işi bilen ve mücadele edecek adayların çıkmasını temenni ediyorum. Hepimize hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Ya çok güzel birlik beraberlik var burada. Ee, üyelerimiz en doğru kararı verecektir diye düşünüyorum. Kim çıkarsa çıksın sandıktan bütün adaylar hep birlikte çalışacağız.
İl Genel Meclis adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber Gazetesi olarak e, size başarılar diliyoruz. Önce kendinizi tanıtın.
Ben Birol Aker, Kırklareli Sanayi Esnaflarında e, İl Genel Meclis Üyesi'nin aday adayıyız. Diğer arkadaşlara da çıktığı yolda başarılar dilerim. Aday numaram sekizdir. Üyelerimizin e, takdirlerine kaldı. Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olsun.
Adayların belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Tabii önce kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Beyza Çam. Aday sıra numaram bir, yirmi dört yaşındayım. Listenin en genç üyesiyim. Saygıdeğer tüm partilerimizin desteklerini bekliyorum. Hep birlikte gençliğin enerjisini ve geleceğin umudunu meclise taşıyabiliriz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adayların belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Tüm adaylarımıza başarılar diliyorum. Başka söylenecek bir şey yok.
İl Genel Meclis adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Ee, Kırklareli Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, söz sizde. Aday numaram on dört, İnci Tunç. Çok teşekkür ederim.
Meclis adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak çıktığınız bu yolda sizlere başarılar diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı? Varsa nelerdir?
E, merhaba, ilk öncelikle e, ben Cansu Uzungül, İl Genel Meclis aday adayıyım. E, desteklerinizi bekliyorum. E, şimdiden teşekkür ederim. E, aday adaylarımıza da başarılar diliyorum. Aday numaram on beş.
Adayların belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Evet, teşekkürler. Manşet Haber ailesine de teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Bugün burada bir demokrasi şöleni yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri e, İl Genel Meclisi'nde görev alacak kadrolarını belirliyorlar.
E, sorumluluk verecekler gönüllerinden geçene. Biz her türlü sonucu kabulümüzdür. Sonuç sandıktan ne çıkarsa çıksın. Kazanırsak e, o, omuzlarımızdaki sorumluluğun farkındayız. Kazanamazsak da e, kazanacak arkadaşlara her türlü desteği vermeye de hazırız. Herkese başarılar diliyorum. Size teşekkür ediyorum.
Belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Osman Maldır, İl Genel Meclis Üyesi aday adayım. Sıra numaram on bir. Tüm adaylara başarılar dilerim. Burada kim çıkarsa çıksın önemli değildir. Önemli olan partimizdir. Herkese başarılar dilerim.
Kırklareli İl Genel Meclis Üyesi adayı, adayıyım. Ee, bugün güzel bir seçim gerçekleştiriyoruz. Her şey iyi, güzel, sakin. Dostane bir şekilde. Zaten partimize yakışır bir şekilde devam ediyor. Ee, tabii kazanacak arkadaşlarım aday olacaklar. Ondan sonraki süreçte çalışacaklar. Asıl seçim için ondan sonra başlıyor. Ee, ben bütün arkadaşlarıma başarılar diyorum. otuz bir Mart günü inşallah sandıkları patlatacağız diyorum. Saygılar sunuyorum.
Genel meclis adaylarının belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Halkımız için bu seçim hayırlı uğurlu olsun. Partimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah partimiz bu önümüzdeki otuz bir Mart seçimlerinde en iyi neticeyi alacaktır. Her seçim bir demokrasi temelidir. Kırklareli halkının gerekli özveri göstererek, gerekli değerlendirmeleri yaparak Kırklareli için otuz bir Mart'ta en iyi karar vermesini diliyorum.
Belirlenmesi için oy verme işlemi başladı. Biz de Manşet Haber ailesi olarak başarınızın devamını diliyoruz. Kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj var mı?
Teşekkür ediyorum. İl Genel Meclisi'nde birlikte ön seçimde yarışan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Daha önce iki bin on dört, iki bin dört iki bin on dört yılları arasında İl Genel Meclisi'nde görev yapmıştım. yirmi beş binlik planların imzalanmasında, onaylanmasında çok büyük katkım var. Burada yarım kalan işler olduğunu görüyorum. Bunların devamını sağlamak için hem partimize hem de, e, İl Genel Meclisi'ne yararlı olacağımı düşündüğüm için aday oldum. Aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.